C H P, mecliste toplanacak çözüm süreci komisyonuna katılma kararı verdi. Özgür Özel bu konuda peş peşe açıklamalar yaptı. Ne bu güvensizlik dedi. Bana güvenin dedi. Tutsaklar alınmadan komisyon olmaz dedi. Cumhuriyete bir çivi bile çakılmasına müsaade etmeyiz dedi. Ve daha bir sürü şey söyledi.
Özgür Özel diyor ya, ne bu güvensizlik diye. Ben de tam tersini hayretle karşılıyorum. Cumhuriyetin temellerine dinamit döşendiği aşikarken muhataplarınıza karşı ne bu güven? En son bütün yapma etme tepkilerimize rağmen bana güvenin dediği şey Lütfü Savaş'a aday yapmaktı. Sonuç ortada işte. Bak orada duruyor. Bana güvenin demek de olmuyor. Birbirimize, sağduyumuza güvenmek de gerekiyor bazen. Bak çok basit bir iddiada bulunayım. C H P Ekrem Bey için imza topluyor ya aylardır. Sokaklarda işte standlar falan kurdular, çalışıyorlar canhıraş. Şimdi C H P örgütü sahaya çıksa ve çözüm sürecine karşı hayır sloganı ile imza kampanyası başlatsa kırk milyon imza toplar. Birinci parti izliyorlar ya, birinci parti değil, bir haftada iktidar partisi olur. Rotayı yanlış yere çevirdiniz. Rotayı Kandil'in, siyasal İslam'ın tuzağına değil, Anadolu'nun bağrına, Türk milletine, bu toprağın o güçlü mayasına çevirin. O zaman göreceksiniz bir millet tekrar nasıl ayağa kalkıyor. Hepiniz şahit olacaksınız. Şimdi gelelim bu komisyon meselesine. Şimdi Terörsüz Türkiye Komisyonu diyorlardı buna. DEM Parti çok rahatsızmış. İşte isim önermişler. M H P açıkladı. Kardeşlik ve Dayanışma Komisyonu dediler. Belki de adı değişecek, bilmiyorum. Bu komisyonun gerçek adı Yıkım Komisyonu'dur. Komisyonun içinde, yanında, yöresinde bulunan herkes bir yıkım komisyonuna dahil olduğunu bilmelidir. Şimdi Özgür Özel diyor ki komisyona gireceğiz ama işte nitelikli çoğunlukla kararlar alınacak. Ya Allah aşkına bu ne? Adamlar toplanmışlar. Nitelikli çoğunluk değil, ezici çoğunluğa sahipler orada ya. Sonuç belli değil mi yani oradan ne çıkacağı? Sizi figüran olarak kullanacaklar. Sizin misyonunuz bu yıkım komisyonuna meşruiyet kazandırmak. Oradan çıkacak her türlü kötülüğe ve garabete de ortak edecekler sizi. Bak oradan nihai olarak anayasa paketi çıkacak. Ve siz o anayasanın karşısında da duramayacaksınız. İnandırıcılığınız kalmayacak çünkü. O gün bu millet size komisyonda görev alan sen değil miydin? Şimdi oyun bozanlık mı yapıyorsun diyecek. Bir linç kampanyası yürütecekler ve sizi kamuoyunun önüne atacaklar. Bütün ihale C H P'ye yıkılacak biliyor musun? Günah keçisi olacaksınız. Siz derdinizi anlatmaya çalışırken anayasa paketini dört yüz küsür vekille meclisten geçirecekler. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Sonra sizin şimdi çok meşrulaştırdığınız o nitelikli çoğunluk söylemiyle gelecekler karşınıza. Biz dört yüz vekille işte anayasayı değiştirdik diyecekler. dört yüz küsürle. Sen demokrasi karşıtı mısın diyecekler. Ve anayasa paketi, o çıkacak anayasa paketi Cumhuriyet'in yıkım projesi olacak.
Hani teşbihte hata olmaz. Bombalı bir paketi C H P'nin kucağına teslim edecekler. C H P tarihi bir hata yapıyor. Cumhuriyeti gömmek istiyorlar. Plan C H P'nin fikrini almak değil. Mezara son toprağı C H P'ye attırmak istiyorlar. Sizi dinlemeye değil, suç ortağı yapmaya çağırıyorlar. Ve en kötüsü ne biliyor musun? Yarın öbür gün, işte aylar, belki birkaç yıl sonra işler ters giderse yine C H P'nin üstüne yıkacaklar. Yine teröristlerle pazarlık yaptınız diyecekler. Komisyonda ülkeyi satmaya çalıştınız diyecekler. Tıpkı yıllar sonra muhalefete FETÖ'cü dedikleri gibi. Siz Apoculuk yaptınız diyecekler. Bu C H P APO'yla bizi oturmak zorunda bıraktı diyecekler. Ve siz yıllarca derdinizi anlatmaya çalışacaksınız. Ama nafile. İş işten geçmiş olacak. Yol yakınken dönün.